Heh, sana bir sipariş vereceğim. Gelirken bir tane böcek ilacı alır mısın? Anneciğim sorma, Deniz Yüzbaşı için. Ee, ama çabuk gel ne olur. Acele et ki. Hem seni çok özledim hem de akşama kadar halledebileyim Deniz Yüzbaşı'nın işini. Tamam, hadi görüşürüz anneciğim, bekliyorum.
Oğlum belki morali falan bozuktur. Ya ne bileyim kötü bir günündedir.
Abicim ne alakası var ya? Morali bozuksa bozuk. Kaan'ı niye arıyor o zaman? Lan gözlerimle gördüm ne biçim davranıyordu kıza.
Ya bilemezsin ki abicim işte. Böyle kaçan kovalanıyor yani. İyi davranıyorsun tepene çıkıyorlar. E kötü davranıyorsun ondan sonra efendim arkandan kul köle.
Doğru söylüyorsun. O kızlardanmış demek ki abi. Ama ben salağım, salağım ben. Değer veriyorum ben, salağım ben.
Ya niye takıyorsun oğlum bu kadar kafana? Ha alev ha melek. E zaman öldürüyorsun işte.
Öyle değil işte. Aptalca bir şeydi o. Her hafta başka bir kız falan. Sıkıldım. Yalan bir kere, gerçek değil.
Anlıyorum seni be paşa. Şöyle güzel, düzeyli bir ilişki istiyorsun değil mi?
Evet.
Seni seven, senin de onu sevebileceğin birisi. Ama işte sen istiyorsun diye de hayat karşına çıkartmıyor gibi oğlum.
Doğru söylüyorsun. Çok inanmıştım ya.
Of be! Bu ne biçim koşturmaca? Bir günde yoruldum vallahi ha. Böyle olduğunu bilseydim gelmezdim.
Karikatür gibi adam lan bu.
Kim çizdi lan seni?
Bak buraya bak. Ne öyle çok yoruldum moruldum falan. Taş attığında kolun mu yoruldu?
Daha ne yapayım? Kahve yaptırdım. Sonra Kerim Asteğmen üstüme saldırdı.
O ne be? Ne?
Oo beyler, kahvehaneye çevirmişsiniz burayı iyice. Bana bak Koran Efendi, senin bu annen sürekli gelip gidecek mi buraya?
Evet komutanım.
Ne demek evet komutanım?
Yani her gün gelip gidecek demek komutanım.
Ah ulan ah, seni uzun dönem buraya göndereceklerdi ki o zaman görecektin sen. Oğlum, sen ana kuzusu musun?
Evet komutanım.
Defol git lan gözümün önünden. Anne ziyareti parkında seni bekliyor. Defol!
Aa, daha önce niye söylemediniz komutanım ya?
Lan git!
Komutanım, o zaman...
Lan git defol git lan defol! Lan sayıyla mı gönderdiler sizi bana ya? Seyfi!
Emredin komutanım!
Şu üçüncü tabur karargahından alınacak belgeler vardı. İki saattir gönderemediler. Gidin şunları alıp geliver.
Emredersiniz komutanım!
Anne!
Ah benim güzel oğlum. Ah nasıl da özlemişim kokusunu.
Tamam anne, bu kadar da yapma ya.
Aa, ne o? Özlemedin mi anneciğini?
Ya özledim de daha görüşmeyeli bir gün oldu be anne.
Bana bak, neyin var senin?
Yok bir şey.
Var var, senin bir şeyin var, ben anlarım.
Ya herkes benimle dalga geçiyor. Ana kuzusu diye.
Kim? Seninle. Söyle bana, karpuz gibi hepsinin kafasını ikiye ayırayım.
Anneciğim bağırma. Ya bak kaç yaşına geldim.
Ya seni de çok seviyorum. İlginden de memnunum ama...
Ama?
Ha bilmiyorum. Anneciğim biraz daha az gelsen ben de biraz arkadaşların arasına karışırım. Ya hemen öyle surat asma anne ya. Ya biliyorsun seni çok seviyorum. Ya sen benim en iyi arkadaşımsın. Ya sen arkadaşlarınla görüşünce ben bir şey diyor muyum anneciğim?
Ama sen de benimle beraber geliyorsun.
Ya geliyorum. Sorun da orada zaten. Annem yaşında kadınların dedikodularını dinliyorum. Ya benim de kendi yaşıtım arkadaşlara ihtiyacım var.
Haklısın evladım. Sen de haklısın. Ama bana söz ver. Kavga dövüş yok, tamam mı?
Söz, söz yok anneciğim. Anne,
Ha.
siparişi getirdin mi?
Getir. Al böcek ilacı.
Deniz Yüzbaşı'nın işini halledersem o kadar da ana kuzusu olmadı mı anlarlar belki.
Hadi bakalım göreyim seni.
Duyuyorsun değil mi? Kendini ispatlamak için Deniz Yüzbaşımı öldürecek. Sen niye alışma?
Komutanım çok duygusal konuştular annesiyle. Pembe dizi gibi oldu.
Al vur ötekine. Sizin aranızda ben nasıl normal kalabildiğime şaşırıyorum zaten. Ee.